Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Dijital elektronik dersimize tanımlarla devam edelim. Başlayalım. Yalnızca sadece iki farklı değer alabilen büyüklük sayısal büyüklük olarak isimlendirilir. Evet, sadece iki farklı değerimiz var sevgili kardeşlerim. 0, 0 yokluğu, hiçliği temsil ediyor. Ve bir varlığı temsil ediyor. İki tane sinyalimiz üretiliyor gördüğünüz gibi. İki tane farklı rakamımız var. Zaten digit demek rakam demekti. Digit, rakam. Digital demek, dijital demek, rakamsal demektir. Rakamsal elektronikle baş başayız gördüğünüz gibi. Devreden akımın geçmesi demek 1, devreden akımın geçmemesi demek 0 sinyali. Evet. Gerilimin olmaması demek sevgili kardeşlerim, 0 volt olması demek 0 üretiyor. Gerilimin olması demek 3.3 volt veya 5 voltun olması demek bir sinyalini üretiyor. Evet. Devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Sayısal gösterge, sayısal sistem şeklimizde görülmekte. Evet. Devam ediyoruz. Gelelim sayısal ve analog sistemlerin karşılaştırılmasına. Evet. Başlayalım. Maddeler halinde sayısal sistemlerin avantajlarını, üstünlüklerini özetlemeye çalışalım. 1. Sayısal sistemlerin, dijital sistemlerin tasarımı kolaydır. 2. Dijital sistemlerde bilginin kayıt altına alınması, saklanması kolaydır, ucuzdur sevgili kardeşlerim. Sadece 0'ı ve 1'i yüklediğimiz için bunu yüklemek ve kayıt altında tutmak kolaydır. 3. Sayısal devrelerde daha çok sayıda devrenin birbiriyle irtibatı mümkündür. 4. Dijital devrelerde işlemler programlanabilir. Yani programlanması kolaydır. 5. Dijital devreler gürültüden daha az etkilenir. 6. Dijital sistemlerde bir entegre içerisinde daha fazla sayıda sayısal devre elemanı yani logic kapısı mevcuttur. Evet. Onun için tasarımı daha kolaydır, daha ucuzdur diyebiliriz. Gelelim sayısal sistemin dezavantajına. Malumunuz Günlük hayatımızda kullandığımız büyüklüklerin büyük bir kısmı analogtur. Bundan dolayıdır ki analog sinyalin dijitale çevrilmesi gerekmektedir. Yani bilişim sistemine aktarılırken sevgili kardeşlerim, mikro denetleyiciye, mikro işlemciye veya bilgisayara aktarılırken kesinlikle analogdan dijitale çevirmemiz gerekiyor. Daha sonra bilişim sisteminde işleme tabi tutulmuş bu dijital bilgilerin tekrar dış dünyaya aktarılması için analoğa dönüştürülmesi, tekrar dönüştürülmesi gerekmektedir. Evet, bu da bizim sayısal sistemlerin dezavantajıdır sevgili kardeşlerim. Evet, bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.